Öğürmeye başladı, nefesi kesildi. Gırtlağından bazı sesler gelmeye başladı.
Annesi küçük Leyla'yı o halde görünce ne yapacağını şaşırdı. Çünkü daha saniyeler önce gayet sağlıklıydı küçük kız.
Gelsin buraya.
Annesine kahvenin yanında su olarak ikram edilen sıvıyı içtikten sonra ölümün eşiğine geldi.
Ben tadına baktım, ağzıma aldığım gibi direkt çıkardım zaten. Çamaşır suyu olduğunu net bir şekilde belliydi.
İddiaya göre ortada korkunç bir ihmal vardı. Bedelini de Ankara'da 5 yıldızlı bir otelde konaklayan aile ödedi.
Sanayi tipi çamaşır suyunu oradaki bir çalışan önce 1,5 litrelik bir pet şişeyi boşaltıyor. Daha sonra bunu tezgahın üzerine koyuyor. Tezgahın üzerinde unutuluyor.
Yeni ailesi bir Türk kahvesi bir de salep söyledi. Garson getirdi ve kahvenin yanında su vardı. İşte o anda 2 yaşındaki Leyla işte tam da bu şekilde suyu gördü ve bir yudum aldı. Ama onun içtiği su değil, maalesef çamaşır suyuydu.
O pet şişeden bizim kahvenin yanında gelen su bardağımızı o çamaşır suyunu su olarak dolduruyor.
Su zannediyor.
Su zannediyor, üzerine de bir dilim limon atıyor.
Bu görüntü dehşetten sadece 5 dakika önce kaydedildi. Otelin lobisinde oynayan Leyla'yı annesi görüntüledi. Sonra masaya kahve geldi. Su sanıp çamaşır suyu içen küçük kız apar topar hastaneye götürüldü.
Çıkart bakayım. Tamam, elle.
Bütün doktorlar Leyla'nın başında toplandılar. Ben zaten Leyla'yı göremiyordum. Yani göremiyorum, bakamıyordum. Yani giremiyordum. Sadece ağlıyordum.
Leyla'nın sağlık durumu şu an iyi. Aile ise otel yönetimine tepkili. Sorumluluk kabul etmediklerini, hatta kendilerinden özür bile dilemediklerini söylüyorlar.
Şu anda bahsi geçen otelin genel müdürünü cep telefonuna arıyoruz. Açmasını bekliyoruz.
Leyla yaşadığı dehşeti unutmaya çalışıyor, şikayetçi olan aile ise sorumluların ceza alacağı günü bekliyor.